Ey sen, müzik yapıp pahalı arabalara binip kızlara flex atmak mı istiyorsun? Pahalı markalara giyinmek mi istiyorsun? O zaman bu videoyu izle, sana nasıl piyasa müziği yapılır öğreteceğim. İlkten böyle bir tane beat buluyorsun. Dostum, FL Studio'yu indireceksin. FL Studio para vermek istemiyor musun? O zaman yollar deneyecek. Diyelim ki her şeyin hazır. Beat'i buldun. FL Studio'nda hazır. Ne yapacaksın? İlkten bu siteye gideceksin. Buradan BPM ve Key'ini öğreneceksin. BPM ve Key'ini öğrendin mi? Buradan BPM'ini ayarlayacaksın. Sonra buraya beat'ini atacaksın. Ve buraya kayıt almak için bakın şuradaki mikser kanalına geleceksin. Buraya kendi sesini duymamak için bak. Buraya mikrofonunu atacaksın. Autotune basacaksın kanala. Nasıl mı? Bak, autotune'u seçtim. Ve buradan öğrendiğim key'i buraya aktaracağım. Ben autotune'u sonuna kadar basacağım. Seni bilmem. Sen kulağın hangisi iyi gelirse. Diyelim ki autotune pluginleri sana çok pahalı geldi. Bu da bir sorun değil. Buradan Pitcher plugin'i var. Buradan da yapabilirsin. Ücretsiz bir şekilde. Şu an sesim sana autotune'lu geliyor. Bak, buraya bağladın ya kanalı. Bak bak. Buraya da reverb atacaksın. Quality reverb. Bak, bunları en başa çektim. Bunu kapadım. Bak dinle. Şu an sana fazla geliyor değil mi? Reverb fazla geliyor. Şöyle kıstım. Bir kanalı daha atıyorsun. Buraya da dile ekleyeceksin. Her şey hazır. Söz yazacaksın. Sözler de basit olacak yani. Yani işte para, marka falan. Sözler de bitti. O zaman hadi. Kayıt. Evet, kaydımızı aldık. Bir dinleyelim. Mercedes onu salla sarıyorum beatlere ben valla Messi gibi 90'a çakla bütün pahalı markaları Allah Gucci, Mucci, Louis Prada altımda hızlı arabam Lada Lambo Ferrari biniyorum valla yanla baba otobanda yanla. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi buna otomatik mix atacağız. Nektar kullan. Evet, nektar işlemini bitirdi, bir daha bir dinleyelim. Baba Mercedes onu salla sarıyorum beatlere ben valla Messi gibi 90'a çakla. Low cut. Baba Mercedes onu salla sarıyorum beatlere ben valla Messi gibi 90'a çakla. Çok güzel. Gördüğünüz gibi tam bir piyasa müziği oldu. Fazla da bir mix. Bu kadar. Siz daha canlı söylersiniz. Ben yorgun olduğum için çok canlı söyleyemedim. Daha canlı söylersiniz. Bu sayede parayı kırarsınız beyler. Bu kadar. Hadi hoşçakalın.